Unity Tekstil, Nesrin İşi ile Perspektif programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Doçent Doktor Erkan Yula. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, ben klinik mikrobiyoloji uzmanıyım ve kronik hastalıklarla ilgileniyoruz doğal tedavi yöntemleriyle. Bu bağlamda hem kendimizi yetiştiriyoruz hem hekim arkadaşlara bilgilerimizi paylaşıyoruz. Naturopatik yöntemler dediğimiz yurt dışında aslında birçok üniversitesi ve fakülteleri olan bir alanı ülkemizde uygulamaya çalışıyoruz.
Açıklar mısınız?
Şimdi klinik naturopati yeni bir kavram. Önce bir büyük resmi anlatmaya çalışayım.
Tabii.
Bizim ilgi alanımız kronik hastalıklar. Yani şu an günlük hekimlik pratiğinde hastalarımızın %90'ı kronik hasta. Bu oran ne yazık ki 1930'lu yıllarda, 40'lı yıllarda %10-15'ti. Şu an akut hastalıklar %10, kronik hastalıklar %90 ve bu oran giderek de artıyor. Ve biz şu an güncel modern tıbbi tekniklerle kronik hastalıkları başarısında çoğu durumda iyi sonuçlar alamıyoruz. Yani uyguladığımız yöntem ve eğitimimize aldığımız tıp sistemi alopatik tıp sistemi. Alopatik tıp, alopati Latince zıt demek. Yani bir şeyi zıttıyla tedavi edin. Örneğin ağrı kesici, ağrı varsa ağrı kesici, tansiyon varsa tansiyon düşürücü, kolesterol yüksekse değil mi, yağ düşürücü çeşitli ilaçlar reçete ediyoruz. Bunlar semptomu tedavi eden ve kök nedeni tedavi etmeyen bir yaklaşım. Biraz endüstri tıbbı zemininde ne yazık ki gelişmiş. Buna alopatik tıp ekolü diyoruz. Şu an baskın olan, tüm dünyada baskın olan tıp ekolü bu. Naturopatik tıp ekolü ise hastalıkların kökenine odaklanır. Yani bazen hatta sebebin sebebini bulmaya çalışır. Ve onu da yaparken hem modern tedavi yöntemlerini hem de kadim eski atalarımızın uyguladığı bilgileri sentezleyerek hastaya en az yan etkiyle ve kalıcı sonuçlar üreterek bir tedavi protokolü çizmeye çalışır. Bunu da tamamen kişiye özgü yapar.
Peki efendim, verdiğiniz hizmetlerden daha detaylı bahseder misiniz?
Şimdi biz kendi kliniğimizde Daha çok migren, fibromiyalji yani halk arasında kas romatizması olarak bilinen, sedef gibi yani ciltteki bir çeşit otoimmün hastalık, romatoid artrit, ülseratif kolit gibi, ankilozan spondilit gibi romatizmal hastalıklarla ilgileniyoruz. Bu hizmetleri yaparken bizim yaklaşım modelimiz tamamen farklı. Nasıl ki günlük yaşantımızda biz insanları ve olaylara etiketler koyuyoruz, değil mi? O etiketin arkasındaki gerçeği göremiyoruz. Bazen gerçek tamamen farklı, evet.
Kodlamalar var.
İnsanları da öyle kodluyoruz. Modern tıpta da biz bunu yapıyoruz. Modern tıpta da kişiye bir etiket yapıştırıyoruz hastalıkla ilgili. Ve o etiketle hastamız nereye giderse rehberlere bakıyor. Ha şunda şu, şunda şu diye. Ama
Kişiye özel olmalı.
tabii kişiye özel olmalı. Yani ismi aynı olan hiçbir hastalık herkes de aynı sebepten kaynaklanmıyor.
Tabii metabolizma farklı.
Metabolizma farklı. Bunu yaparken de akupunktur gibi, tıbbi beslenme gibi ve bitkisel tedaviler gibi yöntemleri de tercih ediyoruz. Damardan verdiğimiz çeşitli vitamin, mineraller, antioksidanlar, ozon tedavisi gibi daha güncel yöntemleri de kullanıyoruz. Yani hem modern teknolojiyi hem eski bir kadim bilgilerin bu başarılı sonuçlarını sentezleyerek,
Tamamlayıcı ve bütünsel gibi oluyor.
evet, naturopatik tıp bunu yapıyor. Ama bunu yaparken dediğim gibi literatür destekli yapıyor. Yani bugün PubMed gibi tabii referanslar.
O referans oluyor. Evet. Peki kronik hastalıklar için bakış açısı nedir?
Referanslarla.
Naturopatik bakış açısı?
Kronik hastalıklarda şöyle biz yol izliyoruz. Önce hastada hangi mekanizmalar bozulmuş onları belirliyoruz. Örneğin bir migren hastasını örnek verelim. Daha basit anlaşılır diye. Migren değil mi, modern tıpla sadece ağrı kesiciler, işte bazen kalsiyum kanal blokörleri, antidepresanlar, antiepileptik gibi ilaçlarla biz önlemeye çalışıyoruz. Akut ağrı döneminde de ağrı kesiciler veriyoruz. Bazen dil altı, bazen intramüsküler kas içi. Ama bunlar sıklıkla sorunu çözmüyor. Bazen bazı toksin uygulamaları da yapıyoruz ama bunlar hep sonucu bastıran şeyler. Ama biz ne yapıyoruz? Hastayı beslenmesini sorguluyoruz. Çünkü beslenme bağırsaklarla direkt ilişkili.
Flora.
Mikrobiyota, evet. Bunu isterseniz biraz daha ayrıntılı gireriz sonra.
Lütfen.
Sonra Dünyevi görüşü de yaşam felsefesi nedir? Onlara da öğreniyoruz. Çocuk alışkanlıkları, ne kadar su içiyor, ne kadar egzersiz yapıyor, terlemesi var mı yok mu, bir amalgam dişi var mı, diş köküne müdahale yapıldı mı, boyunda bir disklerde sorun var mı, ameliyat izleri gibi birçok faktörü sorguluyoruz.
Alışkanlıkları.
Çünkü bunlar beden havuzunu kirleten faktörler. Yani hastalık birdenbire oluşmuyor. Bazen sezeryen skarından, yani sezeryandan sonra olan yara izinden migreni tedavi ediyoruz. Bazen de su oranını artırmamız gerekiyor. Ya da basit bir mineral, aslında magnezyum çok etkili.
Eksikliği var.
O yüzden tamamen kişiye özgü yaklaşmak gerekiyor. O zaman kalıcı oluyor hastalıklar. Bu bağlamda biz hastada hangi mekanizma bozulmuş etiketten bağımsız, hastalık etiketinden bağımsız ve bu bozulan mekanizmaları hangi doğal yöntemlerle düzeltebiliriz? O şekilde bir yaklaşım modelini benimsedik.
Harika. Geleceğe dair vizyonunuz?
Şimdi gelecekte, şimdi naturopatinin uluslararası kabul görmüş 6 kriteri var. Bu 7 kriter olmak üzere. Bu 6 kriterden bir tanesi bu yöntemleri hekimlerin yaygın bir şekilde kullanması ve öğretmesi. Aslında Latince'de doktor, docere kelimesi öğretmen demek. Yani hekim aynı zamanda hem hastalarını öğretmeli hem de meslektaşlarıyla bilgi paylaşımları yapmalı. Biz de bu bağlamda kendi deneyimlerimizi çeşitli eğitim başlıklarında paylaşıyoruz. Örneğin klinik naturopati tıp platformu içerisinde burada hekim arkadaşlarımız da var, diş hekimi arkadaşlar, fizyoterapist, diyetisyen ve sağlık gönüllüler de var. Çünkü beslenmek bir başlığı herkesin öğrenmesi gerekiyor. Bir annenin de öğrenmesi gerekiyor, bir iş adamının da öğrenmesi gerekiyor. Böyle bir platform kurduk. Bu platformla ilgili eğitimlere başladık ve web sitesi ve mobil yazılımlarını geliştirdik. Böyle bir yol benimsedik.
Ne güzel.
Yani çünkü en güzel öğrenmenin yolu öğretmekten geçer.
Çünkü iyi bilen iyi öğretir.
Evet ama bilginin sonu yok. O yüzden ölene kadar zihinsel evrimleşme <laughs> sürecimizi devam ettireceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Her geçen gün yeni bir teknik, değil mi?
Evet ama bunlardan işte insanın doğasına uygun olanı seçmemiz lazım. Çünkü her yeni çıkan ilaç iyi diye kodlamamamız lazım.
Tabii. Doğru. Bazen eskiler de iyi oluyor, değil mi?
İşte onu diyorum.
O yüzden.
Eskiler bazen değil, çoğunlukla eskiler daha iyi.
Öyle mi? Ah, buna sevindim.
Şu an çünkü biz şöyle bir algımız var. Modern tıp algımız var. Aslında modern olan teknoloji. Mesela en önemli konu olan beslenme konusu tıp fakültelerinde anlatılmıyor ne yazık ki.
Çok önemli.
Yani çünkü beslenme direkt bizim bağırsaktaki mikrobiyotayı etkiliyor. Orada yaşayan bakteri, parazit, mantar onların sayısını etkiliyor. Onlar da bizim Bağışıklığımızı, karaciğerin detoks miktarını, çeşitli vitamin mineraller da üretebiliyorlar ya da toksik gazlar da üretebiliyorlar. Yani burası büyük bir lağım çukuru. Aslında yediklerimizden oluşmuyor vücut.
Maalesef.
Vücut bağırsak mikrobiyotasının işlem görmüş ve onların atığından oluşuyor. Onu biraz daha anlatabilirim isterseniz.
Tabii lütfen.
Şimdi mikrobiyota dediğimiz eski terimle flora, vücutta yaşayan mikroorganizmalar, mantarlar, özellikle bakteriler, virüs ve parazitler.
Bir kısmı faydalı.
Evet. Ama öyle bir sayıları var ki bizim hücrelerimizin 10 katı. Sanki biz onların üzerinde yaşıyoruz gibi. Eğer onlar iyi ise, yani probiyotik ağırlıklı, iyi huylu bakterilerse bize vitamin üretiyorlar. K vitamininden hariç B vitaminleri, hatta kolajen öncülleri de.
Ne güzel.
Yani dışarıdan kolajen almaya da gerek yok eğer sağlıklı bir mikrobiyotamız varsa. Ama tam tersi kötü bir mikrobiyotamız var. Orada sürekli gaz üretiyor, maya oranı artmış. Bunlar bizim yediğimiz vitamin minerallere de, yiyeceklere de ortak olup alkol bile üretiyorlar. Mesela öyle.
Hangi durumda o kötüler artıyor?
Şimdi yanlış antibiyotik kullanımı, yanlış beslenme modeli, karbonhidrat ağırlıklı beslenme, alkol ve benzeri ürünlerin fazla tüketilmesi, aşırı derecede stres, çünkü stres steroid hormon düzeyimizi artırır. O da bağırsaklarda bazı mantarların daha fazla yerleşmesine yol açar ve onlar da alkol üretir. Yani bazı hastalarımız var, hayatında hiç alkol almamış ama alkolik siroz.
Enteresan.
Onun nedeni bağırsakta alkol üreten bu mayalar, yani üzümü şaraba çeviren de mayalar. Yani Hipokrat'ın 2400 sene önce dediği bütün hastalıklar bağırsakta başlar dediğini modern tıp daha yeni yeni anlamaya başladı. Yine kadim dinlere bakın, bizim dinimizde de öyle. Bütün hastalıklar midede başlar. O yüzden yemek şifa değil aslında, ne kadar az yersek o kadar daha sağlıklı oluyoruz.
Kesinlikle.
2015 yılında artıyor, enflamasyon oluyor, yangı oluyor.
Yük çünkü ağırlık devamlı. Çalışıyor, yoruluyor.
O konuda bir Nobel ödülü alındı 2015'li yılda. Bir Japon bilim insanı, değil mi? Açlığın kanser hücrelerini öldürdüğünü bulduktan sonra Batı'da fasting adı altında oruçlar, oruç kürleri popüler olmaya başladı.
Japonlar çok iyi yaşıyorlar.
Yani beslenme kültürleri, evet, onlar biraz daha bize göre daha iyiler tabii.
Dikkat ediyorlar. Hafif.
Karbonhidratı biraz daha az tüketiyorlar. Onlar da bazı tuzları yüksek tükettiği için mide kanser oranları değişken. Ama genel olarak daha iyi. Yani karbonhidrat aslında insan sağlığını tehdit eden bir ürün. Çünkü hızlıca bizim kan şekerimizi yükseltiyor.
Çok da tüketiyoruz.
Evet.
Obezite var.
Obezite gizli bir salgın. Obezite ve gizli Kan şekeri artışı, yani insülin direnci, diyabet, yani Avrupa Birliği ülkeleri, hatta birçok ülkede biz bir numarayız.
Maalesef. Çok arttı ülkemizde. Kesinlikle. Ne yazık ki.
Ve bu durum kronik hastalıkların çoğunu tetikliyor.
Maalesef.
Yani tansiyondan tutun kalp damar hastalıklarına, kansere kadar birçok şeyi tetikliyor. Peki biz niye yemeğe çok düşkünüz aslında? Aslında önemli oranda stres yönetimi yapamıyoruz ve duygusal açlığımız var.
Maalesef. Rahatlıyor. Yedikçe rahatlıyor.
Duygusal açlığımız var işte. Yani beyni yemekle tatmin etmeye çalışıyoruz.
Maalesef.
Aslında maddi bir şeyi le tatmin olmaz hiçbir zaman <laughs> beyin.
Doğru.
Onu daha farklı yollardan tatmin etmemiz gerekiyor. O yüzden klinik
Nasıl mesela?
naturopatide beyin, zihin ve ruh üç ana başlığımız var tedavi ettiğimiz. Bunlardan bedensel faktörler, az önce bir kısmını saydım. Bunlar en alt. Bizim zihinsel ve ruhsal faktörlerimiz asıl en önemli. Yani ne kadar sağlıklı bir bedenimiz olsa da zihinsel ve ruhsal sorunumuza bir sıkıntı varsa o beden çok hızlı bir şekilde darmadağın olabiliyor.
Dengede olacak. Maalesef.
Bunu sağlamak için de tabii kişiye göre değişir ama bir farkındalık gerekiyor. Yani insanın yaşam amacı nedir?
Pozitif yaklaşım.
Niyeti nedir? Aslında her şey zihinde, zihnin kökü de kalpte, niyetinde saklı. Örneğin onu çok sık örnek veririm. Beynin kaba bir çalışma mekanizması olarak çok susadığımızı düşünelim. Bir bardak suyumuz var ama yarısı dolu, yarısı boş. Biz şöyle düşünürsek, üf ya bunun yarısı niye boş dediğimizde hemen bilinçaltı, beynin subkortikal yapılarından böbrek üstüne sinyal gider ve oradan steroid ve adrenalin gibi hormonlar artar. Aslında bu kısa dönemde bizim için iyi. Çünkü vücut bir stres algıladı, ona direnç yapıyor. Kan şekerimizi artıracak, kaslara daha çok uyarı gidecek. Ama bu uzun süre devam ettiğinde sistem tamamen bozuluyor. Bağırsak geçirgenliği artıyor ki bu da birçok romatizmal hastalıkların sebebi. Oraya daha kötü bakteriler yerleşiyor, mayalar yerleşiyor ve sürekli uyarı.
Yani bardağın dolu tarafını görmek aslında fiziksel bir olay aynı zamanda.
Evet, şimdi oraya geleceğim. Eğer şöyle düşünürsek, en azından yarısı dolu deyip o bardağı içtiğimizde bu sefer beyinde serotonin üretiliyor.
Hayat da böyle bir şey.
Mutluluk hormonu. Yani bakış açımız her şeyi değiştiriyor. Örneğin
Kesinlikle.
aynı olay, farklı bakış açısı. Birinde stres hormonu üretiliyor, steroid.
Öbüründe ise mutluluk hormonu.
Çok enteresan.
Yani zihin birçok şeyi. Peki zihni, kognit, evet of komut veriyor.
Komut veriyor.
Peki zihnin kaynağı ne? Aslında bizim niyetimiz, kalbimiz.
Düşünceler.
Evet, onun kaynağı da bizim niyetimiz aslında. O çok küçük niyet zihin kalıplarını oluşturuyor.
Kesinlikle. Tabii.
O bizim duygu ortamı oluşturuyor.
Ne güzel.
Ve duygu da davranışa yansıyor.
Kesinlikle.
Bu kronik olduğunda bizi ya hasta ediyor ya da hastalıklara karşı koruyor.
Kesinlikle. O bir yaşam biçimi oluyor. Değil mi?
Aslında evet, hepimizin öyle odaklanması gerektiği şey o.
Harika bir mesajdı.
Hayatımızdaki pozitif kısımlara.
Şeyleri görelim, değil mi? Şükredecek şeylerimiz var. Kıymetini bilelim.
Tabii ki yani o en önemli. Eğer ulaşamayacağımız daha farklı şeylere odaklanırsak o bizi mutsuz edecek.
Kesinlikle. Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik. Değerli hocam, katılımınız, önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz davetiniz için.
Sağ olun efendim. Çok mersi. Şeref verdiniz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Unity Tekstil, Nesrin İşi'yle Perspektif programını sundu.